İş'te on Dk kanalımıza hoş geldiniz. Bugün benim için çok önemli bir konuğumuz var. E, asistanlıktan beri yanında çalıştığım, beni yetiştiren, meslek hayatımda çokça önemi olan, mesleki gelişmemde çokça önem, önemi olan değerli hocam, İstanbul Medipol Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Kerem Alkin. Hoş geldiniz hocam.
Zaten fakültenin adını söylemeyi başarmak bile <laughs> akademisyenlikte önemli bir başarı yani.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz hocam.
Ee, bugün sizinle beraber Türkiye'de çok da önemli olan bir başlık hakkında konuşmak istiyoruz. Genç istihdamı, mesleki eğitim, mesleki eğitim alan öğrencilerin istihdamı ve bu öğrencilerin reel sektör içindeki öneminden bahsetmek istiyoruz. O yüzden ilk sorumu hemen sormak istiyorum izninizle. Mesleki eğitimi ve mezunların önemini reel sektör açısından, iş dünyası açısından değerlendirebilir misiniz?
Tabii bu sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın da çok önemli bir e, sorunu olarak ifade edilebilir. E, Dünya ölçeğinde e, rakamların ne kadar e, büyük olduğuna e, ve ne kadar sıkıntılı olduğuna e, baktığımızda e, aşağı yukarı tahmini olarak, çünkü kayıt dışılığın da çok maalesef söz konusu olduğu bir alan, e, genç nüfus olarak kabul edebileceğimiz yaş grubunda olup çok değişik nedenlerden dolayı belki de neredeyse yüz seksen ile üç yüz milyon civarında hala dünyada eğitimden veya bir iş imkanından yoksun olarak yaşamını idame ettiren gençlerin olduğu bir dünyanın içerisinden geçiyoruz. O yüzden bu kadar ciddi rakamlarla mücadele etmek ve bütün bu genç insanlara hem eğitim hem de iş imkanı sunabilmek hakikaten kolay iş değil. Fakat bununla birlikte tabii dünya olağanüstü bir dijitalleşme süreci sürecinden geçiyor ve biz de X kuşağı olarak, yani ben işte X kuşağının son grubuyum, bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. X kuşağı olarak ve hemen arkamızdan gelen Y kuşağı olarak aynı zamanda da olağanüstü bir hızla giden ve boyutları da nereye ulaşacağını artık kestiremediğimiz dev bir dijitalleşme döneminden geçtiğimiz için tüm meslek alanları aynı zamanda bu devasal dijitalleşme sürecine de kendilerini hem adapte etmeleri gerekiyor hem de buradan yeni meslekler ortaya çıktığı gibi önümüzdeki belki on on beş sene içerisinde bazı geleneksel mesleklerin yok olabileceğine dair endişeler de söz konusu. Bu da tabii dünyadaki bütün yüksek öğretim kurumlarını, ülkedeki eğitim sisteminin planlama ve stratejisini yürütmek zorunda olan bütün kurumları gençlere mutlaka istihdam imkanı sağlamak adına yeni süreçlere zorluyor. Dünyanın her yerinde bununla ilgili olarak genel bir sıkıntı süreci ve genel bir memnuniyetsizlik var. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nde Aslında bir yandan e, ciddi sabıkaları olan ve problemli bir adam olan e, George Floyd'un e, polis tarafından öldürülmesi çok büyük bir e, hareketlenmeye sebep oldu. Fakat bu hareketlenmenin perde arkasında bunun Amerika Birleşik Devletleri'nde bu kadar büyük boyutlarda bir halk ayaklanmasına neredeyse dönüşmesinin perde arkasına baktığınız zaman burada milyonlarca Amerikalı genç insanın aslında hayatla ilgili olarak, iş bulmayla ilgili olarak hayatlarını idame ettirmek noktasındaki e, umutsuzlukları da öne çıkıyor. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde hemen hemen e, on sekiz milyon civarında e, gencin e, ne iş ne de eğitim e, imkanı e, söz konusu. E, bu da tabii ülke ekonomisine e, önemli bir e, sıkıntı olarak yansıyor. Yani bu konu üzerinde çok kafa patlatmamız gerekiyor.
Tabii Türkiye'de de hizmet sektöründe de ara elemanların çokça ihtiyaç duyulduğunu, aslında istihdam edilmesi gerektiğini görüyoruz. Öyle, öyle değil mi hocam?
Hiç şüphesiz. Yani e, burada tabii e, genel manada bakıldığında aslında e, eğlence endüstrisine, daha doğrusu medya endüstrisine, e, işte televizyonlara dizi çeken endüstriye, sinema endüstrisine de çok görevler düşüyor. Kendi dönemimizi hatırlamaya çalışıyorum. Münir Özkullar'ın, Adile Naşitler'in, işte ne, aynen öyle, yani esnaflığın, imalat sanayinde ustabaşı olmanın gerçekten saygınlık anlamında insanlara gösterildiği, bu nedenle de genç neslin imalat sanayinde iş gücü olarak ya da mühendis olarak çok farklı noktalarda görev almaktan, tarımda görev almaktan gurur duyduğu bir dönem.
O güzel dönemler hocam.
Bugün itibariyle baktığımızda biz maalesef bütün dünyaya baktığımızda dizilerde daha çok plazalarda hep hizmet sektörü ağırlıklı bir yaşamı, işte son derece ona göre şık giyinmeler, şık ortamlar vesaire. Fakat bu yönüyle bakıldığı zaman genç insanlara imalat sanayinin hala değerli olduğu, tarımın hala değerli olduğu noktasında bazı önemli nosyonları, bir ülkenin tarımdaki başarısının aslında ülkenin kendi kendine yetebilme becerisi noktasında, ülke ekonomisine ne kadar zenginlik kattığı noktasında bu fikirleri, bu nosyonları şu anda veremiyoruz, vermemiz gerekirken. Bir örnekle rakamı izah etmeye çalışayım. Tarımdan genç nüfusumuzu o kadar koparmış durumdayız ki tarımda şu anda çalışan nüfusun ortalama yaşı elli virgül üçe çıkmış durumda. elli virgül yaş çok yüksek bir yaş ortalamasıyla tarımda insanların Türkiye'nin geleceği için görev yaptığına işaret ediyor.
Çok yüksek bir oran.
Bu nedenle bizim mutlaka hizmetler sektörü önemli bir istihdam alanını oluşturuyor olmakla birlikte E, mutlaka inşaat, e, tarım e, ve imalat sanayi gibi ülkenin bel kemiğini oluşturan sektörlerde de genç istihdamına yönelik olarak hem ciddi bir çaba ortaya koymamız gerekiyor, hem de bu konuyla ilgili olarak mutlaka bir bilinç oluşturmaya da devam etmemiz gerekiyor.
Hocam ben şöyle sorabilir miyim bu konu üzerine? Şimdi gerçekten bütün dünyada e, genç işsizliği büyük bir sorun. E, her ülke buna bir çözüm bulmaya çalışıyor. Bizim ülkemizde de meslek e, liseleri, meslek yüksekokulları var. Yurt dışında özellikle Avrupa'da yüzde altmışlara meslek lisesinden sonra iş hayatına geçme gibi bir oran olduğuna dair bilgiler edindik. Türkiye'de de bu oran genelde yüzde on yüzde on beş oranında e, meslek lisesini bitirdikten sonra iş hayatına geçme noktasında faaliyet yürütüyorlar. E, hizmet sektörü, tarım dediniz, diğer alanlar dediniz. Bu anlamda gençlerimizin bu e, meslek edinmek anlamında yüksek okullara kaydolması, liselerden çıktıktan sonra iş hayatına geçmeleri için sizin önerileriniz ne olabilir? Onlara bu meslekleri nasıl sevdirebiliriz?
Şimdi genel manada bakıldığında imalat sanayinde, tarımda, inşaatta çok farklı alanlarda aslında genç e, nesil içerisinden, genç nüfus içerisinden e, operatör diyebileceğimiz e, ciddi manada uzmanlık gerektiren e, alanlarla ilgili, orta kademe yöneticilik e, boyutundaki alanlarla ilgili olarak e, bu konuda genç insanlarımız için ciddi bir farkındalık oluşturmamız gerekiyor. E, Bence dünyanın hiçbir e, ülkesi, hiç uluslararası sistemin bütünü bu kadar çok sayıda genç insanı dört yıllık programlardan mezun etmeyi kaldırabilecek durumda değil. Çünkü bu kadar çok genç insanımızı dört yıllık programlardan mezun etmemiz, neticede bu programlardan mezun olan gençlerimiz nezdinde bu ortaya koymuş olduğu eğitimin karşılığını hem maaş ücret olarak hem de aynı zamanda da belki bir istihdam pozisyonu olarak bulma noktasında ağır bir beklentiye, yüksek bir beklentiye sebep oluyor. Ama beri tarafta imalat sanayinde olsun, tarımda olsun, inşaat sektöründe olsun, kritik önemdeki sektörlerde, lojistikte olsun, o sürecin yürümesi için gereken çok stratejik işler için vinç operatörlüğünden forklift operatörlüğüne, ne bileyim yüksek teknolojide çalışan üretim tezgahlarına kadar bunların hepsini çalıştıracak uzman personeli bulamadığımız süreçlerle karşı karşıya kalıyoruz. Tekstil endüstrisi çalışan personel bulamıyor. Daha sonra Suriyelilerin bu alanda görev yapmasına tepki oluyor. İyi de e, imalat sanayide diyor ki peki genç insanlarımız imalat sanayinde, tekstilde çalışmak istemiyorlar. Peki nasıl olacak? Yani e, bir yandan da ihracatta rekorlar kırıyor tekstil endüstrisi. Üretim için yeni istihdama ihtiyaç var. O zaman genç insanlarımız beğenmedikleri zaman bu işleri Suriyelilerin istihdam edilmesi gibi bir sonuç çıkıyor ortaya. O yüzden bu konuları çok geniş perspektifte değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum.
Aslında mesleklerin bir şekilde bizim vatandaşlarımıza daha küçük yaşlarda sevdirmek önemli bir unsur anlaşılan.
Hiç şüphesiz ki.
Kerem Hocam'la sohbetimize devam edeceğiz.